Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. E, modelimi anlatırken e, üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. E, ipim de Kartopu Baby on. E, modelim e, altı ve altının katları artı üç ilmekten oluşmakta. E, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir ilmekten e, şişime yirmi bir ilmek attım. yirmi bir ilmekten size modeli anlatacağım. E, modelimizi arka yüzden e, kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Altına lastik örmeyeceğim. Sizler e, örmek isterseniz örersiniz. E, şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ee, arkadaşlar şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun beraber başlayalım. Şimdi arka sıradan modelimizi kuruyoruz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Arka sıralar hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Modelin arka sırası hep bir düz iki ters, bir düz iki ters. Hiç farklı bir şey olmayacak. Pardon. Buraya bir ters daha öreceğim. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlayacağım. Şimdi ön yüzdeyiz. Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu iki düz ilmeği şöyle sağa doğru kesiyorum. Bir tane şişime iplik doladım. Bir tane ters örüyorum. Bir kez daha doladım. Şu iki ilmeği, iki düz ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum.
Arada bir tane, buraya kadar bir model oldu. Arada bir tane ters örüyorum. Şu iki düz ilmeği sağa doğru kestim. Kesiyorum. İpimi doladım şişime. Arada bir tane ters örüyorum. Bir kez daha doladım. Şu şuradaki şu duran iki düz ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Buraya kadar da bir model daha yapmış olduk. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şu iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi, şişime ipimi doladım. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kere doladım. Şu düz iki düz ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sırada yine dediğim gibi model hep aynı şekilde bir düz iki ters, bir düz iki ters şeklinde ilerliyor. Zaten ilmekler belli, yerleri belli. Bir düz iki ters örüp geliyorum. Arka sırayı tamamladım arkadaşlar. İlmeklerimin yönleri belli zaten. Bir düz iki ters, bir düz iki ters şeklinde tamamladım. Şimdi yine ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi örüyorum. İpim arkada. Yine şu iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişime ipimi dolayıp bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıp bir kez de doluyorum. Şu iki düz ilmeği yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Aradaki bir ters ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın ikinci motife geldim yine. Şu iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir kez doladım şişime ipime. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kez de doladım. Şu iki düz ilmeği yönlerini sola çevirerek kesiyorum. İkinci modeli de yapmış olduk. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Şu iki düz ilmeği birlikte sağa doğru örerek kesiyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir tane ters ördüm. İpimi arkada ve bir kez doladım. Şu iki ilmeği sola doğru birlikte örerek kesiyorum. Üçüncü modeli de tamamlamış oldum.
Bakın modelimiz ufak ufak belirmeye başladı. Arka yönde yine zamanınızı almak istemiyorum. Videonun çok uzun olmasını istemediğimden. Yine bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırayı bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde tamamladım. Bakın zaten ilmeklerin yerleri belli arkadaşlar. Tekrar üçüncü sırada, yani şu ajurlar dört sıra olana kadar hep aynı işlemi ön sırada da arka sırada da tekrarlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeği birlikte örerek sağa doğru örerek kestim. İpimi doladım. Arada bir tane tersimi ördüm. İpimi arkada ve bir kez doladım. İki düz ilmeği sola doğru birlikte örerek kestim. Bir tane tersimi örüyorum. Yine bakın şu iki düz ilmeği sağa doğru birlikte örerek kestim. Şişime ipimi doladım. Bir ters ördüm. Tekrar şişime ipimi doladım. Şu düz iki ilmeği birlikte sola doğru yönlerini çevirerek kestim. Bir tane ters ördüm arada. Yine bakın yine aynı üçüncü modele geldik. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeği sağa doğru kestim. Şişimi doladım. Bir ters ördüm. Yine şişime ipimi doladım. Şu düz iki ilmeği sola doğru birlikte örerek kestim. Bir ters bir kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Bakın üç defa şu ajurlu kısmı üç sıra yapmış olduk. dört sıra olacak o ajurlu kısım. Sonra modeli kaydıracağız. Arka sırada yine bir düz iki ters, bir düz iki ters örüp geliyorum. Arka sırada arkadaşlar bir düz iki ters, bir düz iki ters sıramı tamamladım, geldim. Ve şimdi dördüncü sıra ajurlarımı oluşturduktan sonra modeli kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişime ipimi doladım. Bir kez ters ördüm. Tekrar şişime ipimi doladım ve şu iki düz ilmeği sola doğru kesiyorum. Arada bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın ikinci modele geldim. Yine aynı işlem. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişime ipimi doladım. Bir tane tersimi ördüm. Şişime ipimi tekrar doladım. Şu iki düz ilmeği sola doğru çevirerek kesiyorum. Bir tane ters ördüm. İpim arkada. Üçüncü modeldeyim. İki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişime ipimi doladım. Bir tane tersimi ördüm. Şişime ipi doladım. İki tane düzü sola doğru kesiyorum.
Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlamış oldum. Arka sırada yine her zamanki gibi kenar ilmeğinden sonra bir düz, iki ters şeklinde sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırada bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, yani ilmekleri gördüğüm gibi örüp sıramı tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi böylece bakın ajurlarımız bir, iki, üç, dört sıra oldu. Şimdi modeli kaydıracağız arkadaşlar. Şu araya kaydıracağız. Başlara da yarım model uygulayacağız. Ee, şimdi beraber başlayalım, yapalım. Ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi örüp, ters örüp e, ipimi arkaya alıyorum. Şimdi şişime ipimi doladım bir kez. Şu iki ilmeği sola çevirerek yarım model uyguladığımız için sol, sola çevirerek kesiyorum. Şurada yaptığımız işlemi burada yapıyorum. Yarım model oluyor çünkü modeli bu tarafa kaydırıyorum. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi şu iki düz ilmeği, bakın şu iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım şişime. Arada bir tane tersimi ördüm. Tekrar ipimi doladım. Şu iki ilmeği de sola doğru kesiyorum. Böylece şu araya kaydırmış olduk. Arada bir tane ters örüyorum. İpim arkada. Yine şu iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. İpimi, ipimi şişime doladım. Bir tane ters örüyorum. Tekrar ipimi doladım. İki ilmeği sola doğru çevirerek kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Şu iki ilmeği sağa doğru, yarım model olduğu için sağa doğru kesiyorum. Bir kere de ipimi doladım şişime, ters örüyorum. Bir ilmek ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka sırada yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yani bir düz, iki ters. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Arka sıralar hep aynı. Bir düz, iki ters. İlmekleri gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz şeklinde örüyoruz. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırayı gördüğüm gibi ilmekleri düzleri düz, tersleri ters ördüm. Sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve şişimi doladım. Şişimi doladım ipimi. Şu iki ilmeği, düz ilmeği sola doğru çevirerek yönlerini kesiyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Şu iki ilmeği, düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişime ipimi bir kez doladım. Ters örüyorum arada bir tane. Tekrar doladım. Şu iki düz ilmeği sola doğru çevirerek kesiyorum.
İpi bana doğru aldım. Bir tane arada ters ördüm. Tekrar şu iki düz ilmeği sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım. Bir tane ters ördüm. İpimi tekrar doladım. Şu iki düz ilmeği sola doğru çevirerek örüyorum. Arada bir tane ters ördüm. Şu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir tane doladım. Bir ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamlamış oldum. Arka sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüp geliyorum arkadaşlar. Yani bir düz, iki ters. Arka sırayı tamamladım. İlmekleri gördüğüm gibi ördüm. Tekrar ön sırada son bir kez daha yapalım. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Çünkü çok video uzayacak ve vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ördüm. İpimi doladım. Şu iki ilmeği yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum arada. Şimdi şu iki düz ilmeği sağa doğru kestim. Bir kez doladım. Bir tane ters ördüm arada. Bir kez daha doladım. Şu iki ilmeği de sola doğru çevirerek kestim. Bir modeli yaptık. Baştaki modeller, modellerimiz de yarım model. Arada bir tane ters ördüm. Şimdi ikinci modele geldim. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir kez doladım. Bir tane ters ördüm. Bir kez daha doladım. Şu kalan iki ilmeği de sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Bir tane ters ördüm. Şimdi şu kenardaki yarım modelimizi de şöyle iki ilmeği sağa doğru kesip bir kere dolayıp bir tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi arka sırada ilmekleri gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Arka sırayı tamamladım arkadaşlar. İlmekleri gördüğüm gibi ördüm, geldim. Bakın şu altta bir, iki, üç, dört sıra haroşa şey aman pardon ajur yaptıktan sonra modeli kaydırarak ikinci modeli aralara kurmuştuk. Burada da bakın bir, iki, üç tane e, ajur yaptık. Bir tane daha ajur geldikten sonra, bir sıra daha ajur geldikten sonra model tekrar e, yine aynı başlara e, kayarak, yani hep kaydırmalı şeklinde yukarıya doğru ilerleyen bir model. Daha fazla devam etmeye gerek e, duymuyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi büyük bir parçada da örmüştüm arkadaşlar. Onu da size göstereyim.
Şöyle. Devamlı kayan, aralarda kayan bir model, kaydırmalı giden bir model. Arka yönden görüntüsü bu şekilde. Ön yönden görüntüsü bu şekilde. Şu ajurlar dört sıra olduktan sonra her dört sırada bir modeli kaydırıyoruz arkadaşlar. Her dört sırada bir modeli kaydırıyoruz. Çok güzel, görünümü çok hoş, çok şık bir model. Ee, yazlık örgülerinizde çok kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ee, anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Ee, etol şal yapımlarında kullanabilirsiniz. Ee, daha ince ip, kalın şişlerle bluzlar yapabilirsiniz. Ee, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok şık bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.